Oy.
Öp bir tane.
Adamsın. Eş de burada.
Geldim, ölme ona, ölme ona.
<laughs>
<laughs>
Selamun aleyküm Melek Hanım.
Aleykümselam Yavuz Bey.
yedi yüz yetmiş yedi aldım verdim kabul et. Sizi manifestliyorum.
Sevinmiyoruz bile. Gel abi. Temizinden alamet. Nereye gidiyorsun kardeşim? Bedava para almaz mısın ya?
Bizim de babalar günümüz kutlu olsun. Memleketin babası olmak kolay değil.
Geldim dostum.
Yemek deniyor muyuz? Aha onlar deniyorlar. Yapmayın, yanarsınız. Yapmayın. Biri sıçrattı.
Aha bir saniye. Heh.
E'yi açtım ben. Geldim, en arkadayım. Bir tık daha bekleyin, buradayım.
Çok iyisin. Gir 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 gir, hiç acıma, hiç acıma, hiç acıma. Hepsinin flashlarını aldık.
Güzel.
Çok iyisin. Çok iyisin bebeğim.
Arkadan direkt baba kapattı.
<laughs> Eş senin arkandan W attı aga.
Ee, tutmayı mı denedim?
Sen direksiyonu bırakıp araba sürebiliyor musun?
Oğlum ne direksiyonu parkması? Ben yan tarafa geç araba.
Uuu, lan ne diyorsun? Lan tut onu.
Hızlı başlıyoruz.
Tutsaydı orada benim için bayağı... Adam sıçra koymasın diye ilk önce e, düz vuruş attım. Sonra hemen E'yi kapattım adamın üstüne. Direkt first blood. Yakınız, yakınız. Vermeyiz, vermeyiz.
Well played, well played. Ben şimdi hızlıca kayalıklarımı dönüyorum kanka. İlk gank'i sana atacağım. Onun da flash'ı yok. O yüzden sen bırak ki o pozisyonlarda takılsın.
Tamam.
Biraz ezmiş olsun seni falan. Gromp'umu alıp sendeyim. Da basacağım. Şuradan dolanacağım. Gitme üstüne, gitme ya. Geldim.
Kule altına girdi. Bu salak ne yapıyor?
Büyük minyon gelir mi lan?
Çok iyi abi bu arada. Çok çok iyi. Bana kalması mükemmel oldu. Teşekkür ederim kankacığım. Buraya böyle bir vuracağız. Sylas nerede abi? Bunlar da niye ölüp duruyor abi?
Kenan'da tutuştur var ya kanka. Kenan biraz ona güvenerek geldi galiba. Ama o iş istediğin gibi gitmedi yavrum.
beş oldum. Mid'de de kill aldım. Oyun bitti galiba. Sylas buraya aldıysa base.
Single one. I can help.
Nasıl lan? Neyse.
Just looking for that
Kuşlarımızı da dönelim. iki K param varmış Buracım. Direkt Mejai'yi mi alıyoruz acaba?
Güzel.
<laughs> Ben botla hiç işim yok kanka. Bot loser lane. Bota hiç gitmeyeceğim. altıdan sonra. Bot after six diyelim.
Ultiyle mi geliyorsun?
Ultisi yok mu?
Niye? Ultisi daha şey yok kanka, beş level.
Okey. Buradan da dolanacak kadar erkek herhalde ya.
Ultim var.
Onu işte az önce yapacaktım.
Şimdi geldi.
Burada biri var. Mid burada.
Kanka adamın üstüne doğru.
Ah be, nasıl ölmedin ya? Abi ikisi de ölmedi. Benim hatam ya.
Oyun oyun. Üst tarafta da çok şey kaybettim.
Baba benim gibi bir adama paha biçilemez ama gene de bir deneyek. Amınıza.
Kes onu. Kes onu, yine bir word olsun.
Tamam.
Adamsın. En azından bir, bir tık word oldu hadi.
Red'imi almam lazım ya.
Kenan ne poker. Kenan öyle barikat falan almaya çalışıyor.
Neyse gitmeyeceğim. Red'imi alacağım. Ya ben mavi başladım sandım biliyor musun ya? Kafama sıçayım. Vallahi mavi başladım sandım arkadaşlar. O yüzden aşağı az önce bot farmı temizledim falan filan.
<laughs> Tam bir tık geri dur bakalım şimdi.
Tamam. Buğracığım kurtlarımı alıyorum altıyım. Yardım et. Ultim var mı?
Yakın mısınız?
Sylas sana geliyor bak. Takipleyeceğim.
Sıkıntı yok.
Bana geliyor, bana geliyor. Gel buraya.
Geldim. Flash'ım var kanka. Ona göre oynarım.
Şimdi. Çok iyisin. Çok iyisin bebeğim. Tamam aldım ben bunu. Teşekkür ederim. Çok iyisin bebeğim. O flash'taki şimdiyi anlaman çok iyiydi.
Öyle oldu.
Ben de bir aptal oldum kanka. Açıkçası. Şimdi ona koşuyorum.
Ultisi var bunun.
Benim ultim yok ama yedi level'ım. Yani da ezik değilim farm olarak. Koşuyorum. Senin ultin kaç saniye? Öldü bu.
Ben çıktım. Bir tane daha kötü tutarsa ölebilirsin.
O Q'yu tutturması için önce benim de onu...
<laughs> Oy.
Öp bir tane.
Of.
Adamsın. Eş de burada.
Geldim, ölme ona, ölme ona.
<laughs>
Selamun aleyküm Melek Hanım.
Aleykümselam Yavuz Bey.
yedi yüz yetmiş yedi aldım verdim kabul et. Sizi manifestliyorum.
Sevinmiyoruz bile. Gel abi. Temizinden alamet. Nereye gidiyorsun kardeşim? Bedava para almaz mısın ya?
Bizim de babalar günümüz kutlu olsun. Memleketin babası olmak kolay değil.
Ben bu arada biraz sıkıntılı bir oyun olduğunu düşündüğüm için ikinci item Zhonya alacağım. Normalde Evelynn'lerde önermiyorum. Önerenle de dalga geçiyorum. Ama Ee, Zhonya burada oyun yapabilmemi sağlayacaktır. Eş çünkü Caitlyn tı- tırpanı var, şey kapanı var, eş yavaşlatması var. Abicim ne gerek var canlarım?
Oo.
Aha geliyorum abi. Tamam çıktı. Çıktı. Dönelim. Redimizi alalım. Lan o Zyra'ya kalmasın diye çarpımı bile attım ya. Neyse. Tutuştura gerek yoktu. Çeşnicim. Kedicim gelmek istiyorsun ama kucağıma şu an gelemezsin. Baban oyun taşımakla meşgul yavrum. Ben niye base attım ya? Geliyorum. Bir anda teki koyarım kardeşlerim için. Bir anda. Orman dönmeye devam abi. Görüyor musun Buğra? İkinci item Zhonya aldım ya. Alışkanlık yok kanka. Yerine koymamışım. Bir fight might olsa aa Zhonya'm vardı diye ağlayacağız burada. Koşayım mı sana?
Bunun ultisi
Aha tutuşturu da yok onun. Koşuyorum sana. Direkt koşuyorum her şeyi bırakıp. Bekle. Sen orada bekle. Q yeme bekle.
yedim. Be. Güzel.
Farm da kötü yerde kalmadı. Sana pushluyor. Tutabilirim bile. Sorun yok, sorun yok. Mejai mi ya? Bu oyun Mejai kardeşim. Bu oyun Mejai'yi alırız kardeşim. Bu oyun Mejai. Bismillahirrahmanirrahim. Okuyun abi duaları. Okuyun abi duaları. Aha benim çarpım yokmuş kanka. Çarp atmaya falan çalıştım ha.
Ultim var.
Oh. Aferin oğlum. Orada salak gibi önce flash'ı attım ki arkadaşlar. Mallar. Aa mala bak diye bana doğru dönsün istedim. Sylas'ın hemen bir hemen çörelim. Kanka buradan sana bir de gank atmam yok mu arkada? Koşuyorum. Koşuyorum. Geri çık sadece.
Aa boşa geçti.
Oğlum aa gelemedim amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Evelynn'le en çok neye bayılıyorum biliyor musun kanka? Böyle arkadan geliyorsun ya, adama W attığın zaman senin üstüne doğru koşuyor.
Ya. O manyak bir şey bu.
Otomatik kaçma tepkisi veriyor abi. Onun da yapacak bir şeyi yok tabii. Aha Sylas burada, keser miyiz? Aslında ultim yok, kesemeyiz.
Benim ultim var. Destek olurum sana ama canım az.
Evet, mükemmel atlayış. Bunlar koşuyor da orada bir savaş çıkacağını sanmıyorum. Ama yine de savaşacak kadar delikanlılarsa da görmek isteriz. Flash'ımı harcamama değmezdi diye ultiyle kaçtım kanka. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ulti var.
Evelynn'in ultisi çok çok efektif bu ulti. Ulti.
Blue'yu al, Blue'yu al.
Gerek tek atmak olsun, gerek skill'lerden kaçmak olsun. Çok çok efektif bu ulti. Yani o ulti. <laughs> Oyunun en güçlü ultisi olabilir ya. Şaka yap.
Kenan o tarafta mı lan?
Olabilir. Mid'de böyle bir toplaşıyor gibiler de.
Hala da. Hala da bütün minyonları kaçırıyorum kanka.
Shen'in ultisi yok arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Ben burayı yarmaya odaklıyım şu an kanka. Burayı almak istiyorum. Ay. Caitlyn
Hı, Sylas flash. Çok güzel Q'nun ucuyla dokunacaktım ona. Bunun red'i var sanıyorum ki, bakalım. Doğru mu?
kırk sekiz saniye.
Bu red'i Draven'e salabilirim. Bilenmedi. Seni şuraya totemledim sana kardeşim. Geliyorum ona.
Ejder, Ejder'de duruyor bak şey Draven. Ejder'de oynayalım. O, onu alamayız kanka. Çıkartamayabilirim. Aa ultisi şey yokmuş lan.
Kanka beni niye çağırmıyorsun? Sylas burada. Çık.
Sıçra aldık.
Tamam çık. Ejderi alacaklar. Çok güzel. Win win abi. Bize win. Bedava kill de aldık. Çok iyi abi.
Ben keseyim pembeni.
<laughs> Ben keseyim pembeli diyor. Aç köpek ya. <laughs> Vallahi aç adam ya. yirmi beş golda tava etmiş. Gel kardeşim, biz seninle ne parasızlıklar gördük ya. yirmi beş gold nedir?
Yapabileceğim bir şey yoktu kanka orada. Ben de gideyim bari pembe keseyim.
<laughs> Gir gir.
Girmeyelim. Buna girmeyelim mi? Buna gir.
Girelim girelim.
Biz ikimiz mi alacağız harbiden?
Mal gibi öldüler orada. Gelseler bedava baron vardı. Hala var tabi de. Düz vuruşla aldım ha.
Draven vuruyor kanka.
Yanlış olmasın kankacığım.
Draven vuruyor galiba biraz kanka.
Sence vuran kişi Draven mı? Sadece soruyorum.
Yani tabii ki sen vuruyorsun da. Draven
Rabadon'u çıkacağım bu arada.
ben Haşmetli Hydra'yı bitirdim.
iki buçuk K gold'la geldim. Şu Rabadon'u bitirmek lazım.
Go and please. Go and fast. Okey, hızlı oluruz kanka.
Leon'un Sylas.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar, Jungle Gap.
Hayla.
Orada böyle savaş yapmamızın bir anlamı yok.
Caitlyn yok. Orada savaşabilirsiniz aslında. Ay.
Flash tamam.
Buradan sola gidecek galiba kanka bunların solosu. Oraya bakarken buraya bakamayacak bunlar.
Kestim. Go mid. Pushla kankacım orayı da. Lan ben nereye gittim abi?
<laughs> Caitlyn tek diyelim. Evelynn tek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tek tak tek. Tık tık tek. Better Gang Wins. Wins arkadaşlar. Jungle Gap diyelim şöyle bir.
Subtif diyor ya. Sen subtif.
Kenan geldim bacınla oynadık senin orada kaç kere. Tövbe tövbe, adamı kötü kötü konuşturuyorsun ya.
பழைய சோத்த தின்னுபுட்டு நாராயணா.